S Medya YouTube kanalımın izleyenleri, takipçileri, katılımcıları. Evlerinize geldik ama kiminle geldik? Türkiye'nin en önemli isimlerinden biri değerli dostum Safiye Soyman'la.
Ay ben hoş bulduk Safiye Soyman.
Hoş geldin.
Ben sana Nuray'ıma doymam.
Ay ben sana hiç doyamam.
Ay. <laughs>
Beni kırmadı. Ee, yılbaşına özel.
Ne demek?
Malum nasıl hoş geldin, sefalar getirdin. Nasıl bir yıldı Safiye?
Canım benim. Ay bir daha gitsin bir daha gelmesin.
Deme öyle.
Tövbe.
Deme öyle.
Ay gitsin bir daha gelmesin. Ay ne yan ya yangınlar, seller, depremler, fırtınalar, virüsler, bu ne hiç bir hayatımızda.
<laughs> Tarih yazacak iki bin yirmiyi. Depremler.
Bu yaşıma geldim böyle bir şey görmedim. İlk defa yaşıyorum.
Şimdi ben çocuklara diyorum ki ben küçücüktüm diyorum. Dedemle ya e, salça kuyruğuna girerdik. Kartla alırdık. Onu da nasıl yani? İnanmıyorlar. Şimdi onların da benim torunlarıma anlatacakları maskeyle geziyorduk olayı. Hiç yaşanmamış bir şey.
Ya evet. Hay her yüzyılda olurmuş böyle şeyler.
Tabii tabii.
Bu yüzyılda herhalde o iki bin yirmi beşlerde pardon bin dokuz yüz yirmi beşlerde mi oldu, yirmilerde mi oldu, öyle bir şey olmuş.
Kesinlikle.
bin sekiz yüzlerde olmuş, bin yedi yüzlerde olmuş.
Veba.
E, bizde iki bin küsürlerde.
Bize denk geldi işte. Neyse ki Allah beterinden korusun.
Allah'ım korusun ya.
Şimdi ben bir astrolog olarak Safiyeciğim iki bin yirmi bir yılını da yılın sonuna kadar bu etki bitse de hatta hem televizyon programımda hem kendi kanalımda aşı bulunacak ama virüs mutasyona uğrayacak dedim.
Atlatacağız. Hı, ne diyorsun?
Virüs şu anda mutasyona uğradı.
Hı, dedin değil mi? Aa, ne?
Astroloji bir hesap. Kehanet ilmi değil. Şimdi ben iki bin yirmi birin sonuna kadar bu virüs veya bunun benzerinde uğrayan mutasyonla ilgili zorlanmalar yaşayabileceğimizi ama kurtulacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Asıl iki bin yirmi bir yılında ne var biliyor musun?
Ne var?
Suyla ilgili, bak söyleyeyim tamam ama suyla alakalı, ekonomiyle alakalı kıtlık yaşayabiliriz.
Güzel şey söyle.
Zorlanmalar yaşayabiliriz.
Ay.
Şimdi bu sene yıkana yıkana bir hal olduk.
Depolarımızı ayarlayalım o zaman hayatım.
<laughs> Tabii ki ayarlayalım, çok dikkat edelim.
Ay doğru söylüyorsun. Baksana hiç doğru dürüst yağmur da yağmadı hayatım.
Hiç yağmadı. E zaten hava çağına giriyoruz. Ama iki bin yirmi bir sonu itibariyle hayatımızdaki her şey dönüşüme, değişime girecek. Ben ona eminim.
İnşallah, inşallah.
Kesinlikle. Sen nasıl geçirdin pandemiyi?
Hmm. Pandemi valla e, tabii çalışmadık, çalışamadık.
Tabii ki.
İşler durdu.
Sanatçılar için çok zordu.
Tabii, tabii hayat durdu bizim için. Tabii evde geçirdik. Evde benim neyin nerede olduğunu öğrendim. Evimi öğrendim. Tabağım nerede olduğunu, <laughs> işte dolaplarımı karıştırdım. İşte dolap e, duvar kağıdı yaptırayım. Dur e, koltuğumu değiştireyim. Vay yüzünü değiştireyim derken evimi tanımaya başladım.
Ya.
Çünkü havada, karada, denizde sürekli bir haftanın içinde beş yere, dört yere uçuyoruz. Konserler veriyorduk, program veriyoruz. Ee, ben oğluma yetişiyorum. Bir yandan ya, oğlum Bodrum'da, hem Ankara'da evim var, hem İstanbul'da, hem Bodrum'da.
Biliyorum.
Ben böyle artık nerede yatıyorum? Sabah kalkıyorum, acaba ben neredeyim diyorum.
Ya.
Hangi yerdeyim diye, hangi çocuk...
Nerede uyandım? Nerede yattım?
Evet, evet.
Nerede kalkıyorum?
Çocuklar bile diyor ki annem nereden çıkacak diye bakıyorlar.
Ya. <laughs>
Vallahi ciddi söylüyorum, hiç belli değil. Bak şimdi bugün buradayım, senin yanındayım. Yarın Ankara'ya gideceğim.
Çok doğru.
Ondan sonra öbürsü gün birkaç gün kalıp Bodrum'a geçeceğim. Sonra İstanbul'a geleceğim. Böyle aynı eksen tarafından böyle dönüp dönüp aynı yere geliyorum.
Allah enerjini arttırsın.
Amin. Amin senin de.
Ee, anneliğine hayranım zaten.
<laughs>
Örnek aldığım annelerden birisin.
Sen de öylesin.
Canımsın benim. Bizim için evlatlar çok önemli, çok kıymetli.
Çok çok.
Allah'ım hiçbirimizin çocuğuyla imtihan etmesin bizi.
Etmesin. Günde en az elli kere görüntülü görüşüyoruz.
Ay maşallah.
Oğlan işte nasıl banyo yaparken çekiyorlar, yemek yerken gösteriyorlar, e, ne yaptı, ne giydi, her şeyi böyle radarla takip ediyorum sanki.
Ay ne güzel. Biliyorum canım, yıllardır öyle bizi, biri bizi gözetliyor şeklinde yaşıyorsun.
Aynen.
Allah'ım ona sağlık ve sıhhat versin.
<laughs> Sen de öylesin maşallah.
Ben de öyleyim kesinlikle.
Ay sen de sen çok düşkünsün evlatlarına.
Oo, biraz önce aradım benim ergeni. Ne yapıyorsun dedim.
Ay.
Ogan'ı.
<laughs>
E ne yapayım, evdeyim anne, oturuyorum, derslerimi bitirdim. Bu gece kaçta geleceksin? Dokuz buçukta geleceğim dedim.
Aman, doğru. Safiye ablam var.
<laughs> Safiye ablanla birlikteyiz dedim.
<laughs> Canım, canım ben de onu çok seviyorum.
Bayılıyor onlar sana. Canım benim. Bu arada sana çok teşekkür ediyorum. Ümran'ın çıkardığı ürün. Biliyorsunuz ben tanıttım.
Evet.
Ben hiçbir zaman boş bir şey tanıtmam sizlere. Biazur. Safiye Soyman'ın değerli evladı, kızı Ümran Hanım. Bir arkadaşıyla birlikte, Eda Hanım'la birlikte bu ürünü keşfetmişler.
Evet. Eda.
Bakar mısınız Safiye, kaşlarımı görüyorsun değil mi?
Ya çok güzel olmuş.
Ben Safiye'yi aradım. Dedim ki Safiye ya, senin saçına ne oldu? Peruk mu takıyorsun sen, hatırla.
Ha, evet.
<laughs> Yok dedi Nuray. Ee, kızım böyle bir ürün çıkardı. Ay bana dedim nereden alırım, buradan alırsın. Üç aydır kullanıyorum. Her yerimden saç fışkırıyor. Kaşlarım inanılmaz çoğaldı.
Maşallah maşallah.
Hatta şeyi sevmiyorum ben, böyle tatü mati sevmiyorum. Hiç gerek bile kalmadı biliyor musun?
Çok güzel olmuş. Ha ben dövmelerde zaten acıyor. Yaptıramıyorsun, edemiyorsun. Dedim ki ya benim de epeydir hep ince kaşlar bir aralar modaydı.
Ya bak gösterelim, ben nasıl kullanıyorum biliyor musunuz?
Ondan sonra yaptım. Ha, nasıl kullandın?
Bak şöyle yapıyorum. Sabah kalkıyorum. Bu şekilde sürüyorum.
Oh,
Akşam aynı şekilde sürüyorum. Bak bitti işte.
oh çok güzel.
Yani bir hafta sonra farkı görüyorlar.
Süper. Ya ben de böyle yapıyorum.
Hatta Safiye, arada kirpiklerime de sürüyorum.
Ha canım. Tabii eline yap, eline yap, böyle böyle yaptı.
Elime yapıp şöyle kirpiklerime de sürüyorum.
Ha, tabii.
Çok memnunum. Biazur'la hala tanışmadıysanız Mutlaka tanışmanızı tavsiye ediyorum. Bu bir ürün reklamı değil arkadaşlar. Bu valla iki bin yirmi bir yılında kel kalmayacak.
Çok güzel bak. Ya, mesela şöyle şöyle yapıyorum, ediyorum.
Faik abiye de kullanıyorsun.
Bakın benim saçlarıma. Ve sarı saçlı kaynaklar bilmem neler vardı. Bunlar yapıyorum. Akşam televizyonu izlerken böyle yapıp masaj yapıyorum. Böyle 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 masaj yapıyorum.
Tabii tabii, inanılmaz bir ürün. İnanılmaz bir ürün.
Çok güzel. Saçı da düşürmüyor.
Ay aynen öyle. Bir de var ya Safiye, kullandığımdan beri yaklaşık bir buçuk ay falan oldu ben bu ürüne başlayalı.
Gürleştiriyor adeta.
Yemin ediyorum yanlışlıkla şurama burama değecek diye her yerimden sa- <laughs> saçı gür olan biriydim ama yıllardır işim gereği ekrandayım.
Tabii.
Sarı saç, devamlı fön. E ne oluyor? Saç yıpranıyor. O yıpranma hali de bitti.
Ya çok geç.
Çok memnunum.
Ay canım benim. Geçen arkadaşımız Çiğdem sağ olsun arıyor. Safiye abla diyor sana bir sürprizim var. Ne var dedim. Erkek kardeşiniz sakal köseymiş.
Biliyorum, tanıyorum. Köseydi. Sakalları çıkmış.
Evet çok enteresan.
A bildiğin böyle bir sakal.
Ay dedim ki müthiş bir şey ya. İnanılır gibi değil. Ya bu bir şaka değil. Bu bir gerçek gerçekten yani.
Evet, evet, evet. Var tabii ki Avrupa'ya satış, soruyorlarmış.
Evet tabii Avrupa'ya, dünyanın her yerine gidiyor. Almanya, e, Hollanda, Belçika, Avustralya'ya kadar, Amerika'ya kadar gidiyor tabii ki kargolu.
Zaten bir Azur diye girin. E, numarasını hatırlamıyorum şimdi, telefon numarasını.
Biazure sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz seksen sekiz otuz kırk sekiz.
Şahane. Bu numarayı arıyorsunuz. Siparişlerinizi veriyorsunuz. Bana dua ediyorsunuz ve teşekkür ediyorsunuz kendinize.
Evet, evet çok güzel.
İyi ki bu ürünü keşfettim diye.
Biazure.
Biazure.
Bir tane daha bir telefonu var, verebilirim.
Lütfen.
sıfır beş yüz otuz bir beş yüz on üç kırk kırk. Sıfır, üç tane yapsınlar, üç kür yapın. Üç kürde de üç tane aldıkları zaman indirim var zaten. Ona evet evet.
Var değil mi?
Ee, muhteşem bir, yani benim kızım diye demiyorum. Bizim kendi ürünümüz diye demiyorum. Gerçekten çıkanlar, o Biyazur sayfasına girenler, bazılarının var ya beyaz saçlar siyah çıkmaya başlamış.
Ya onu duydum ben. Kullanan arkadaşlarımdan biliyorum.
Ya inanılmaz bir marifetleri var bunun. Bunu bir buçuk sene araştırdılar, yaptılar. Ee, Avustralya'dan şeyi geldim, e, e, kimya e, şey, maddesini aldılar. E, bir takım bazı şeyler, e, bitkisel e, e, folik asitmiş, B on iki'miş, D vitamini, hep vitamin küpü bu. Çok güzel bir şey.
Çok başarılı, çok çok başarılı.
Çok.
iki bin yirmi birde kellik bitiyor. Bak ben müjdeyi veriyorum size.
Evet.
Kaşım çıkmıyor, kirpiğim yok diye üzülenler, saçlarım dökülüyor diyenler.
Aynen. Aynen. Aynen.
iki bin yirmi bir yılında kaşlı saçlı kirpikli olacaksınız efendim bu ürünümüzü kullandığınızda. Ben Allah'a sığınırım. Beğenmediğim hiçbir ürünün arkasında durmam. Zaten benim takipçilerim şunu da fark ediyordur.
Görü- görüntüde bir sıkıntımız var. Yayını kesip tekrar açacağız.
Ne oldu?
Görüntü gitti.
Nazar.
Şimdi mi gitti?
Şimdi.
Bağlantımız koptu Safiye. Onu söylüyorduk. Şimdi arkadaşlar, ekip diyor ki ürünü alıp memnun olduğunu yazanlar varmış.
Çok. Bia Azure'nin evet e, sayfasına girsinler.
Ben kendi adıma çok memnunum.
Herkes çok memnun.
Hı hı.
İnanılmaz memnun. Çünkü bitkilerden yapılmış, vitaminlerle yapılmış, uygulanan, biz eskiden neydi? Sarımsakmış, e, yumurtaymış, zeytinyağı, ama neler neler kına, neler yapardık saçlarımız.
<laughs>
Ama bu bir mucize bir şey. Erkeği kadını kullanması.
Hiç fark etmiyor.
Hiç hiç.
Hiç fark etmiyor.
Böyle bir memnuniyet yok. Mesela bazı şeyler de çıkarıldı ama bu başka bir şey. Ee, memnun kalmadılar bazıları başka, başka şeylerden. Ama bu Biauzure inanılmaz bir şey. Yani erkeği ve kadını bir tane kullanıyorlar, olmaz bir taneyle. Bunu üç kür yapacaklar tabii.
Üç kür yapmaları lazım.
Bir akşamları otururken, televizyon izlerken böyle damla böyle yapıyorsun, beş altı damla.
Üç kür.
Sen de aynı şeyi yapıyorsun değil mi?
Aynı yapıyorum.
Yapıyorsun.
Ben sabah akşam kullanıyorum.
O çok güzel.
Sabah akşam kullanıyorum.
Muhteşem. Tabii en güzeli işte bu.
Sabah spora gidiyorum Safiye.
Tabii.
Bazen gitmeden önce, bazen gittikten geldikten sonra duşumu alıyorum, yapıyorum. Sonra saçımı kurutuyorum. Topuzumu yapıyorsam topuzumu yapıyorum. Fön çektiriyorsam fönümü çektiriyorum. Hatta ben saçımın ucuna bile sürüyorum.
Muhteşem. Tabii çok güzel yapıyor.
Kırıklarım döküldü, kırıklarım gitti.
Ya. Hacim veriyor bile.
Hacim veriyor, gümbür gümbür.
Acayip çok güzel. Ya yani e, bunu söylemekle bitmez. Bunu kullanmanız lazım ki o zaman e, bizlere hak vereceksiniz gerçekten.
Ama üç kür, üç kutu e, yılmadan, bıkmadan, pes etmeden kullanacaksınız ki farkı göresiniz.
Yapın.
Bir tane alıp yapıp haftada bir kere sürdüğünüzde hiçbir şey, ilacı bile, bir antibiyotik bile kullandığınızda aynen
Olmaz. Bir ay sonra tabii başlıyor. Bir ay sonra küçük kıllarla başlıyor. Üç ay içinde böyle benim gibi böyle uzamış görürsünüz saçlarınızı gürleşmiş olarak.
muhteşem.
İşte bakın Nuraycığımın saçına bakın.
İşte buyurun.
İnanılmaz güzel.
Şahane, şahane.
Ay canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi.
Safiyeciğim, iki bin yirmi bir yıl için beklentilerin nelerdir?
Vallahi önce sağlık. Ülkem şöyle bir ferahlasın. Dünya bir ferahlasın.
Amin.
Ülkem adına. Bir ağzımızın tadı gelsin. Önce başta sağlık, sağlık, huzur versin. İşlerimiz açılsın. Bu başta şu salgın hastalığı gitsin, başarı. İnşallah işlerimiz gücümüz açılsın ki bu kadar işsizlik var, bu kadar e, sıkıntılar var.
Ya.
Onlar gitsin. Bütün ülkemde yaşayan herkesin işi gücü açılsın. Sağlık sıhhat versin.
Amin. Sen balık burcusun.
Onu balık burcu.
Doğuştan sezgileri güçlü bir hatunsun.
Çok.
Sen ne hissediyorsun iki bin yirmi bir için?
Ben e, bayrama kadar bu sıkıntı devam eder diyorum.
Bak çok doğru.
Mayıs'a.
Bir astrolog olarak Benim ya, hissim, sezgim yok.
Tabii. Tabii.
Resmen e, Ramazan bayramına kadar zor günler bekliyor.
Evet.
Ondan sonra bir bitecek, tam bitecek.
İnşallah bu aşılardan sonra kendimize geleceğiz. Çünkü her yüzyılda bir bu böyle bir virüs çıkıyor ya, aşıyla yok oluyor.
Hı hı.
Sabır, sabır, sabır. Biraz biz de böyle şöyle biraz kapatsalar çok iyi olacak.
Hı hı.
Daha da kapatsınlar. Ne olacak? Ölür müyüz? Bir kere ölelim daha ederler ya.
Doğru.
Lafın gelişi her gün ölmektense bir on beş gün, yirmi gün şöyle kapanalım.
<laughs>
Ne olacak? Yani evimizde e, bu, bu illet gitsin ki hastalıklar dinsin. Yani düşsün. E, acayip böyle birbirine bulaşarak bulaşarak büyüyor, olaylar büyüyor. Artık dibimizde yani ne kadar eşimiz dostumuz var hepsi şey olmuşlar. Covid olmuşlar.
Çok doğru. Çok doğru.
Korkuyoruz. Evden dışarı çıkmıyorum korkudan.
Çok doğru. Ben de hiç ofise geliyorum. Online eğitimler veriyorum. H E S kodunu görmediğim kimseyle yüz yüze görüşmüyorum.
Tabii, tabii.
Maskemi çıkarmıyorum. E çünkü ben kendimden sorumluyum ama benim yaşlı bir annem var.
Tabii.
E çocuklarım var. Allah muhafaza.
Olmadın hiç değil mi?
Hiç olmadım.
Ay maşallah, maşallah.
Hiç olmadım. Ama benim asistanlar oldu.
Ay.
Ben o arada İzmir'deydim. E, çok ilginç. Ben de kendimi karantinaya aldım. Testimi de yaptırdım. E, olmadı bende.
Aman aman olmasın.
Çünkü niye biliyor musun? Ben şuna inanıyorum Safiye. E, korku bağışıklık sistemini düşürüyor. Temkinli olacaksın, dikkatli olacaksın, korkmayacaksın.
Tabii. Tabii.
Tevekkül.
Tabii, tabii.
Tevekkül yani kesinlikle.
Vallahi aynen öyle. Ben de eve mesela bir e, kadın mı aldım, işçi mi aldım? Önce hemen test ettiriyorum. Öyle alıyorum. Faik'le bile yemek yerken o bir başka odada yemek yiyor, ben bir başka odada. <laughs> Evin bir köşesinde Faik oturuyor, bir köşesinde ben oturuyorum. Artık bir odaları değiştiriyoruz. Böyle bir şeye geldik yani.
Bu arada Safiye Soyman'ın da YouTube kanalı var. Çok yakında e, Safiye Faik ev gezileri olacak. Ben de onlara konuk gideceğim. Bakalım haritaları birbirine uyuyor mu?
Tabii ki.
Kim kimin imtihanı, kim kimin ödülü.
Ah,
E, geleceğim inşallah en kısa zamanda.
sürprizler.
Siz de hemen YouTube kanalı Safiye Soyman.
Safiye Soyman e, e, YouTube kanalı olacak. E, Faik Bey'le bizim yaptığımız espriler yapacağız her gün. Faik
Zaten şu anda da var kanal. Hemen abone olmanızı tavsiye ediyorum size.
tabii ki.
İnanılmaz izlenmiş, rekorlar kırmış koyduğu videolar.
Hele Şımart Beni altı milyon şu anda.
Ay muhteşem.
Ona Şımart Beni.
Azıcık mırıldansana bize.
O arkasından tabii ki benim alttan şarkı çıktı. Arkasına da şeyi koyduk. Serdar Ortaç'ın ismi lazım değil. O da şu anda bir milyon olmuş.
Maşallah.
Klibini koyduk. Ama Aska Müzik'ten çıktı.
Aa çok güzel.
E, muhteşem. Birazcık huysuz olabilirim. Pire için yorgan yakabilirim. Çabalarsan mutlu olabilirim. Bir şeyler bulup da şımart beni. Bir şeyler söyle de şımart beni. Şımart, şımart, şımart beni.
Böyle eğlenceli, böyle aktif.
Çok güzel, yüreğine, gönlüne sağlık.
Bayanlar şimdi mutlaka ay, aynen.
Şımarmak istiyorlar değil mi? Kaç yaşında olursa olsun şımarmak istiyor. Karılarınızı şımartın beyler.
Tabii ki yani <laughs> illa ki büyük bir hediye almaya gerek yok.
Tabii.
Alo hayatım, seni çok özledim. Bugün telefonda bile ne yaptın yemek? Seninle bu e, kulaklarım çınladı. Acaba e, nasılsın, iyi misin? Yani bir şey desin karısına veya sevdiği insana.
Çok doğru.
Onunla e, sürekli irtibatta olduğunu, ilgili olduğunu ifade etsin. İlla büyük hediye almaya gerek yok.
Gerek yok ki.
Sözler bile hediyedir yani.
Çok doğru, çok doğru.
Onun için biz kadınlar anadır. İster çocuk sahibi olsun, ister olmasın. Biz hanımlara şeydir yani. Mutlaka bizi şımartın. Faik Bey ne yaptı? Bu yemek sepetinde reklamlarda oynadık.
Hı hı.
Ne Faik, şımart beni, bana bir çikolata. Faik, şımart beni, bana bir dondurma. Bana bir çerile beni Faik, ama bu yoğurtsuz yenmez ki mantı. Ama bu çoluğun çocuğun ağzına düştüm. <laughs> Ay bir görsen trend topik oldum.
Ya ya ya.
Herkes karılarına şımart beni, kadın hanımlar tabii ki. Ee, çoluk çocuk saklambaç oynuyorlar. Beni şımart Faik, öbürü Safiye oluyor, biri Faik oluyor. <laughs> Muazzam bir şey oldu. Hemen arkasına bu şarkıları patlattık.
Çok güzel. Şahane, inanılmaz güzel bir şarkı.
Ay canım benim ya.
İnanılmaz güzel bir şarkı.
Canım benim ya.
Ay güzelim benim. Valla e, Biazur'u hala kullanmamış olanlar derhal sipariş versin. Kullansın. Benim gibi gümbür gümbür Safiye gibi saçlarınız olsun. Kaşım dökülüyor, kirpiğim dökülüyor diyenler hiç üzülmesin.
Nasıl kullandın göster.
Hemen göstereyim. Bakın ben akşam evde T V izlerken bu şekilde yapıyorum. Masaj yapıyorum. Aynen bu şekilde.
Bak ne güzel. Haydi.
Hatta açıyorum saçlarımı. Şimdi saçım topuz. Sonra kaşıma sürüyorum.
Oh!
Mis. Böyle kirpiklerime sürüyorum. İnanılmaz faydasını gördüm.
Fışkırsın.
Yani bir ay sonra hiç inanamayacaksınız. Aklım çıkıyor anlamam anlama <laughs> değecek diye.
Kıl çıkacak ya.
<laughs> Her yerimden kıl çıkacak diye. Çiğdem diyor ki bana dikkatli kullan zaten kıl içindesin diyor.
Ay.
<laughs> Epilasyon yapmaktan bıktım sana diyor. Millet on seansta bitiyor. yüz seansta yapsam e, ben melezim. Anne tarafım Arap, baba tarafım Kastamonu.
Evet.
Dolayısıyla anamın karnında on gün daha fazla kalsaymışım tüy içinde çıkacakmışım.
Ay maşallah vallahi hiç buralarına kıl şey aldırıyor musun bir şey?
Aldırdım tabii, alnımı sonradan açtırdım.
Aa.
Alnım yok da yol. <laughs>
<laughs> Eskiden evet yaparlardı bazı sanatçılar alnı açık olsun diye.
Aynen öyle.
Benim de doğuştan alnım açık.
Ne güzel. Şahane. Hep derler ya alnım açık diye.
<laughs> Çok şükür be.
Benim alnım doğuştan kapalı.
Ay yo yo iyi iyi sen, sen de çok iyi.
<laughs> Çok şükür, çok şükür.
Ay canımsın benim.
Canım benim, bir daha Biazur'u sipariş ve Biazur'u sipariş için telefonları alabilir miyiz Safiyeciğim?
Verelim. sıfır beş yüz otuz bir beş yüz on üç kırk kırk. beş yüz otuz bir beş yüz on üç kırk kırk. Öbürünü de vereyim. sıfır sekiz yüz elli ile zaten başlıyor. sıfır sekiz yüz elli sekiz otuz sekiz ot, ay, unuttum. <laughs> Dur.
<laughs> Olsun.
otuz kırk sekiz.
Numaraları yazdın mı?
Tabii.
Tamam, süper.
Buradan
O zaman siparişlerinizi veriyorsunuz. Kendinizi değerli hissediyorsunuz. Yeni yıla kaşla, saçla ve kirpikle giriyorsunuz.
gümbür gümbür
Gümbür gümbür. Pazar günü de Safiye Soyman ile astroloji üzerine sohbet edeceğiz Instagram'da.
yapalım. Tamam.
Ve iki bin yirmi birde burçları neler bekliyor? Hangi burcun neyi yapması, neyi yapmaması lazım?
Gündüz yapalım mı?
Gündüz yapacağız zaten.
Üçte yapalım.
Üçte yapalım.
Bir, bir şeye girelim. Nedir o?
Saat astrolojiyi sohbet edeceğiz seninle.
Astrolojiye girelim. Tamam.
Yine arzu bir huzurdan da konuşuruz.
Bak evet.
Hangi burçların saçı dökülüyor? E, kimler kullanmalı, kimler ne yapmalı?
Tamam.
Bundan da bahsedelim. Pazar günü saat on beşte Instagram'da şarkılı, türkülü, şahane bir astroloji sohbetimiz var. Safiye Soyman ve Nuray Sayarı ile birlikte. Safiyeciğim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne güzel.
Yüreğine, gönlüne sağlık.
Yılbaşında ne yapacaksınız?
Yılbaşında ne yapacaksın?
Yılbaşında Bodrum'a gideceğim. Oğlumla birlikte geçireceğim. Bu aralarda canlı yayınlara gireceğim ben tabii ki.
Oo süper.
İşte
Evden biz senin şey Faik abiyle birlikte YouTube'dan bekliyoruz bir şeyini.
televizyonda tabii ki tabii ki onu yaparız. Yılbaşı eğlence de yani en azından bir hani vakit geçirirken oğlumla birlikte e, e, bir çekirdek aileyiz zaten.
Vakit geçirirken. Biliyorum. Maşallah.
Onlarla şey yapacağım. Oğlumu ben yalnız bırakmam mutlaka.
Ay Allah razı olsun.
Yeni yılda sahnede de geçirsem her sene sahnede geçiriyordum.
Çok güzel.
Bu sene sahne mahne yok tabii. Herkes evinde. E, biz kendi ailece evdeyiz. Yani eşimiz, dostumuz şunlar bunlar gelmeyecek.
Biz de öyle. Ben de çocuklarım ve ben evde olacağım.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii. Bu yılda öyle geçsin yani.
Mecburuz, mecburuz. Çünkü neden? Biz dikkat etmezsek örnek kişiler olarak diğerleri hiç dikkat etmiyor.
Tabii tabii tabii.
Ee, bir an önce bu virüsten kurtulmak için ağzınızdan maskeyi çıkarmayın.
Aynen.
Hijyene dikkat edin. Ee, biz en azından Türk vatandaşı olarak hem dünyaya hem ülkemize yardımcı olalım.
Aynen, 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 aynen.
Kesinlikle. O zaman pazar günü e, saat on beşte Instagram'daki canlı yayına kadar kendinize çok iyi bakın. Ben sizler adına da Safiye Soyman hanımefendiye teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel.
Yüreğine gönlüne sağlık Safiyeciğim.
Ay çok mutlu oldum Nuray'ım benim de. Bal akıyor baksana.
Canım benim, canım benim.
Vallahi ağzından bal akıyor. Pozitif enerji.
Ay teşekkür ederim.
Sen hep böylesin zaten. İnsanları ışık saçıyorsun.
Yıllardır. Çok teşekkür ederim Safiye.
Ben de öyleyim ama sen daha şeysin.
Sen de öylesin, sen de öylesin.
Hı hı.
İnanılmaz güzel bir enerjin var. O zaman bir sonraki programa kadar kendinize çok iyi bakın. Sofranızdan yemeğiniz, bedeninizden Sağlığınız, evinizden mutluluğunuz hiçbir zaman eksik olmasın.
Cebinizden para da eksik olmasın.
Aynen, aynen, aynen.
Evet, yüzünüzden gülücük eksik olmasın.
Amin. Amin inşallah.
Şey, vallahi sağlık, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Çok güzel şey söyledin.
Canım benim, canım benim.
Harikasın. Şimdiden iyi seneler diliyorum.
Mutlu yıllar olsun inşallah.
Hepinize öpüyorum. Sev.
Görüşmek dileğiyle hayırlı geceler, iyi akşamlar diliyoruz.